Merhaba dostlarım ve dostlarım, ben Ahmet. Bugün sizler için yepyeni bir sunucu tanıtımındayız arkadaşlar. Bugün tanıtacağımız sunucu Skyblock sunucusuyla yeni oyunu aramıza gelmiş olan MilasMC arkadaşlar. Acaba aramıza yeni mi katıldı? Oyun modunun sezonunu mu güncelledi? Ama bak adama bunu sormayı unuttum. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Kedi kardeşimiz de Kenzo kardeşimiz bizlere eşlik ediyor. Hoş geldin kardeşim. Hayırlı sabahlar sana da. Tabi sabah kalmadı. Sunucunun sahibi Gunti Faruk, Gunti Furki, Yant Furki. Aa, adamın nickini saçma saçma şeyler uydurdum. Gent Furki kardeşimiz burada AFK bir şekilde takılıyor. Etkinlikler bölümümüz var. Sistemlerimiz varmış. Sistemlerimiz çiftçi, çiftlik, büyülü huni, görevler. Oğlum bayağı bir şey var gibi lan. Takas, seviyeli falan, en iyi araçlar, taglar, animasyon, parıltı, kazı kazan, minyonlar, skill'ler, otomatik toplama, kafa düşürme, kafa düşürme oyuncuları kataya kafanı düşürebilirsin. Okey. Para keseleri, kilit, metin taşı, otur, yat, sürün, dön. Neredesin lan? Slash otur. Slash otur yaz bakayım. Slash şey, slash sürün yaz bakayım bir de. Dön yaz bakayım bir de. Tamam. Böyleymiş arkadaşlar bunlar da. Kapı sesleri. Aa, kapı sesi falan da varmış. Dur, onun hepsini denememiz lazım. Ağaç yıkılması, sürpriz taş diyor, rütbe diyor. Tamam, devam edelim. Etkinliklerimiz varmış. Sunucu içerisinde drop etkinlikleri, rulet, anahtar, kara borsa, teslimat, kır kazan, koy kazan, balıkçı, koş kazan, çalış kazan, tepe savaşları kod. Oo, baya güzel. Güzel güzel sunucuda oynarken yani hayattan zevk almanıza yarayacak. Çıkınca düşen eşyaları toplayıp tam normal çiftçi çiftlik ekinleri mahsulleri biçer. Oo. Oo, tamam. Çiftlikte daha şey gibi yükseliyor, düşüyor. Tamam. Orada çiftlik dediğimiz dahi orada normal sistemlerin içine otur koyuyorsun. Mesela onun için havucu koyuyorsun ya, havuç daha iyi büyüyor. O çiftlik bölgesinde diyeyim sana yani. O bulunan bölgeyi daha da güçlendiriyorsun. Battle Pass sistemlerimiz varmış. Battle Pass sistemini gerçekten çok seviyorum ya. İlerleme mesajı alındı. Ne? Demir set verecekmiş ikinci. Amorti kasa anahtarı falan veriyormuş bana. Oyun görevlerimde neler varmış? Birinci aşamada XP kazan diyor. 500 XP kazanmam lazım. Onu da kolay bir şekilde kazanırız. Şimdi arkadaşlar nelerimiz varmış? Aa, burada bir şey varmış. Sunucumuz hoş geldin. Bu arada onu normal bir şekilde açıyorum. Sunucuda oynarken eğlenirsin. Taban sürümümüz 1.20.4. Lütfen sunucuda 1.18'e giriş yaptı. Ben 1.19'da girdim. 1.18.2 ile girecektim. Dedim bari girmişken düzgün bir şey gireyim. 1.16.5 ile girdim ama FPS kaybı ve katmanları görmeme gibi sorunlar olabilir dendi. Bu yüzden dolayı da geri iptal ettim.
Geri geldim arkadaşlar buraya. Şimdi size tanıtabileceğimiz neler var? Hızlı bir gözden geçirme yapalım arkadaşlar. Özellikle de kurucu kardeşimizin bizlere söylediği etkinliklerimizi, epik eşyalar bölümümüzü söyleyebilirsin demiş. Slash epic eşyalar. Epik eşyalarımızda neler varmış? Seviyeli fırınlarımız varmış ama bunlar çok pahalı. Bak keşke kurucudan para alsaydık. Unuttuk anasını satayım. Büyülü hunimiz ve normal hunilerimiz var arkadaşlar. Satış çubuğu 1, 2 ve 3 var. 500 kullanımlık veyahut da 200 kullanımlık şeklinde alabiliyorsunuz. Seviyeli sandığımız var. Seviye sandık normal sandığa göre daha fazla ama 100.000 diyor. Daha pahalı bu arkadaşlar. Çiftlik ve çiftçi var. Çiftlikte çiftlikçe yok lan, çiftlik niye çiftçiden daha ucuz lan? Oğlum çiftliğin daha pahalı olması gerekmiyor muydu? Kar topu ile moblar yakalanıyor. Yani moba kar topu fırlattığınızda yumurtası düşüyor. Bu ilginç bir şeymiş. Bunu nasıl deneyeceğiz şimdi? Bize kar topu lazım birazdan da. Marketten kar topu alabiliriz. Tıt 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 tıt. Burada VIP'lerimiz varmış bu arada. VIP'ler hiç fena değil bu arada. Aha burada spawnerlar falan da. Çok güzel lan. Mağazada direkt sitede bulunan her şey direkt yazıyor. Hoşuma gitti bak bu. 3x tane süper kasa diyor. VIP'miz 100 kredi, VIP Plus'ımız 200 kredi, VIP Max'ımız 300 kredi. Şöyle tapa bastığımda VIP Plus ne kadardı lan? Düz VIP, 3 tane düz VIP 300 lira. 4 tane VIP Plus 800 lira. 1100 lira. VIP Max kaç tane? Orada 15 tane falan VIP Max var. 4500 lirada o. Oha, 5,5 bin liralık VIP satılmış. Ama tabii ki de bunlar işin şakası arkadaşlar. Bunların içerisinde eventlerde, çekilişlerde var. Sunucu yeni açıldığı için hediyeler ediyor kurucu kardeşlerimiz. Sizlerle değerli hediyeleri kazanmak için sunucuya geliş yapabilirsiniz. Oğlum daha ilerleyemedik anasını satayım. Ayarlardan buradan aç kapı yapabiliyormuşuz bu arada. Animasyonları da kapatabiliyormuşuz bu arada. İstersen animasyonları kapatabilirsin. Ama ben tabii ki de açacağım yani. FPS sıkıntım yok çünkü. Marketler de varmış. Oyuncu pazarları, sunucu marketi. Oyuncu pazarlarında neler varmış? Ne satıyorlar yoğunlukla şimdi? Kedi çağırma yumurtası. Sen zaten buradasın. Yumurtayı alak mı? <laughs> Ametist parçaları var 5K'ya falan. Bu arada şöyle bir efekt var. Nedense bak bak eğilince tık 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 tık. Eğildiğimizde arkadaşlar hızlı hızlı yapabiliyoruz. Ada bilgi. Oğlum artık bırak da adama gideyim lan. Buradan orada gördüğünüz gibi bloklarımız level veriyor arkadaşlar. Spawnerlar Fener 10 level, amatist blok 25 level, ejderha yumurtası 10.000 level veriyormuş. Stop. Acaba hızlı süre içerisinde ne kadar hızlandı, yükselme yaptılar? 246.000 level, 240.000 level. Acaba bu adanın adasını görebiliyor mu? Adası açık olan var mı? Ona bir bakayım. Ada warplarını görmek için sağ tıkla diyor. Yok. Önceki sayfa. Dur. Burada var mı? Oğlum ben de mi? Ben bir şey yanlış tıklıyorum ama neyse boş ver. Tamam geçelim. Bu neymiş? Instagram Giant Furki. Adam kendi reklamını da yapmış anasını satayım. Burada ne varmış? Müşahit.
Müşahit ne demekti lan? Müşahit ne demek olduğunu gençler siz bir açıklama yazarsınız. Ben ayıkamadım bu arada. Günlük ödül alamaz, haftalık ödül alamaz diyor. Günlük ödül oyuna başladıktan sonraki gün. <laughs> Oğlum normalde önden ödeme yaparlardı. Niye böyle oldu? Burada ne var arkadaşlar? Şanslı taş diyor. Bu taş şu anda beklemede diyor. Yok, kıramıyoruz. Son kıran diyor. Bu kardeşimiz kırmış. Utku kardeşimiz. Acaba başka bir yerde var mı? Şurada bir tane daha var. Kanlı taş. Bu da beklemede. Tamam, bu ne? Ama hepsini kırmışlar ki. Oho, bize de bir şey bıraksalardı keşke. Madenci bu arada arkadaşlar sunucu içerisinde, sunucuda yeni açıldığına bakmayın siz. Sunucu içerisinde sürekli aktif TL çekilişleri, TL çekilişleri diyorum, çok özür dilerim arkadaşlar. TL ödüllü teslimat sistemleri, turnuvalar veyahut da bütün sistemli özellemeler vardır. Burada mesela ne var? Şu anda görüyorsunuz zaten teslimatlar var. Bu teslimatlarda sıralamaya girdiğinizde TL ödülü kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani hem oynayıp hem de para kazanmak istiyorsanız sunucuya sizler de giriş yapabilirsiniz. Burada küçük bir spam bölgesi, ne spamlı lan? Kasa bölgemiz var arkadaşlar. Kasalarımızdan neler çıkabiliyor? Bu çok da iyi bir şey değil. Zaten normal event kasası gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Amorti kasası. Şu amatist parçası gelirse güzel olabilir. Harici hoşuma gitmedi. O bak tam burası okey. Öf, amatist bloğu veriyor direkt. Bak amatist bloğu da bayağı pahalıydı gençler. Aa, ben oyuncu ittirebiliyor muyum lan? İttir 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 adamı. İttir. <laughs> Yani Salih de buradan bizi izliyorsa kardeşim kusura bakma, birazcık sana iteledik. Şurada ne varmış? Aşağı bir indim. Burada biraz şeyler daha var. Burada da bir tane kanlı taş varmış. Rulet sistemi de varmış. Oğlum çok fazla sistem eklemişler. Çünkü bu kadar sistemin içerisinde bu kadar oyuncuyu nasıl böyle kaldırabilecek ben hala anlamadım. Burada bir toplantı var herhalde. İyi toplantılar. Agalarımızın toplantısını da böldük anasını satayım. Onlar bir şeyler yapıyor ama ben ayıkamadım. Bunlar ne yapıyor? E biz de oturak. Galiba oğlum hepsi aynı anda kalktı. Bunlarda <laughs> bir ibnelik var. Kalk kalk. Bunlar tarikat büyük ihtimalle. Bunlar bizi döver. Spam'da hala bakıyorum da arkadaşlar, hani spam bölgesinde çok fazla şey olduğunu söylemişti kurucu bey. Oradan sizlere bir şey göstermeden de geçmek istemiyorum. Şimdi metin taşlarını kıramadık. Metin taşlarını büyük ihtimalle bir sonraki bölümlerden birisinde kırabiliriz. Bak orada hala kaç saat? 1 saat 11 dakika diyor. 1 saat 11 dakika beklesek mi lan acaba? 1 saat 3 dakika diyor. Bak daha da yakınları da varmış. Bunları tek atabiliyoruz mu? Yok. O zaman bir isko yazalım artık. Adam yok diyor. Adı oluşturalım diyor. Normal bir adı oluşturdum ben kardeşim. Sana invite atacağım şimdi. Adana hoş geldin diyor. Aa, burada direkt bak Kızıltaş sistemini de adam otomatik bir şekilde yapmış. İsim vite.
Kedi gel bakalım. Kendisi adasını adam oluşturmuş yani. Hani anladın da kardeşim bak bunu da yapamazsan diye. O şunu dur bakayım. Aa bak sandıktan eşyayı alırken çok güzel oluyor. Bak sandıktan bir şey al. Biraz uzaklaş, bir şey al sandıktan. <laughs> Bak şimdi sen izle. Bak bak izle. Gördün mü? <laughs> Sandığa alkol yaparken böyle oluyor. Şimdi o çekil, ağaç devrilecek. Çekil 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 çekil. Kandırıldık. Aa bu normal ağaç değil ki çünkü bu elle yapılmış. Pardon pardon pardon. Bu elle yapılan bir şey olduğu için. Direkt kırınca envanterime mi geliyor bakayım? 1.19.4 cherry diyor. Ben 1.19'da girdiğim için mi böyle görünüyor acaba? Büyük ihtimalle o yüzdendir. Direkt envanterime şey verecek mi acaba ya? Ada fly var mı peki insanlarda? Fly. Uçuş süren kalmadı diyor. Şurada bir tane şey düşürmek istiyorum da bir vereceksin mi ya? Yok, vermeyecek bu. Şurayı da kırsam. Tamam. Tamam. Oğlum otomatik zıplama Allah cezanı vermesin. Otomatik zıplamayı kapatmayınca da çok kötü oluyor Minecraft ya. Sen mi kıracaksın ben mi kırayım? <laughs> Gel. Gel sen de şurada kır. Dur. Dur bekle. Al. Gel sen de buradan kır. Allah Allah. Adam benimle aynı yeri kırmaya çalışıyor ya. Şimdi oha tekte şerefsiz seni. Oğlum <laughs> ben sabahtan beri taş kırıyorum anasını satayım. Adam altın kırdı direkt. Şimdi jeneratörmüş lan, yanlış yazmışım anasını satayım. Yükseltmelerde neler varmış? Ada limiti, ada sınırı ve jeneratör yükseltme alınamaz diyor. Ne gerekli? 15.000 diyor. 15.000'im yok zaten. %2 şanslı altın. Bakır, demir, lapis falan da çıkmaz. Zümrüt ve elmas çıkma olasılığı da oluyor ama. Şu anda büyük ihtimalle onlar hiç yok. O zaman biz yapacak bir şey yok arkadaşlar. Biz başlıyoruz. Bu ağaç kırma efektini falan da bir sonraki videoda göstereceğiz. Sizleri seviyorum. Sizler de eğer bizlerle birlikte olmak istiyorsanız sunucunun IP'si açıklama kısmında bulunacak arkadaşlar. Sizler değil bizlerle rekabet kurabilirsiniz. Discord.gg/reap'tan da bizlere katılabilirsiniz. Hem video çekimlerimizi hem yayınlarımızı kaçırmamış olursunuz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.